Yanlış olduğunu öğrenince kendi hayatına son verdi. Hikaye bu.
Vay be.
Bir tane daha yapak abi.
Yeah. Yeah.
Şimdi o mantığını anladınız. Yapayım bir tane daha.
Anladık anladık.
Evet,
Son bir tane yapak abi.
Tamam çektim. Oğlum kısacık bir ipucu, kocaman bir hikayeye. Ee, başlığımız büyük araç. Büyük araç. İpucu.
Tamam.
Bir adam büyük bir araçtan iner ve kendi hayatına son verir. Şimdi ben bir öncelikle şey okumak zorundayım hikayeyi.
Başka bir aptal daha işte.
Oy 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 oy.
Uçaktan mı iniyor abi?
Bekleyin dur bekleyin. Evet. Hikayeyi okudum. Devam edebilirsiniz. Sorabilirsiniz.
Araç gemi mi?
Hayır.
İş makinesi mi?
Evet.
Peki bu adam bir şey
Adam iş arkadaşlarını mı eziyor?
Hayır.
Adam bir evi mi yıkıyor?
Hangisi hayır?
O zaman tek soru soracaksın oğlum. Öyle hangisi hayır diye bir şey yok.
Tamam.
Adam bir evi mi yıkıyor?
Hayır.
Adam birinin ölümüne sebep oluyor mu?
Kendini bir işi mi öldürüyor?
Evet.
Adam iş arkadaşlarının ölümüne mi sebep oluyor?
Hayır.
<laughs> Onu sormamış mıydın zaten?
Adam bir yeri kazıyor mu?
Efendim?
Bir yeri mi kazıyor?
Ee, hayır.
Kazdığı bir yer mi var?
A- soruyorum. Adam olmadığı bir yerde mi? Olmaması gereken bir yerde mi?
Ha? Hayır.
Adam olmaması gereken bir yerde mi?
Hayır hayır.
Bir inşaat bölgesi mi?
Hemen.
Adam birinin ölümüne indiği araç ile mi sebep oluyor?
Evet.
Evet.
Adam birini mi eziyor?
Ee, evet.
Bunu kasıtlı mı yapıyor, kasıtsız mı?
Tek, tek soru sorun.
Kas, kasıtlı mı yapıyor abi?
Ailesinden, ailesinden birini mi öldürüyor?
Hayır. Ee, bir dakika.
Amcaoğlu kesin.
Ee, ha, ilgisiz.
Üstüne sürmüş.
Hmm. İlgisiz.
Ço- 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 çocuğunu ölümüne sebep...
Çocuk mu?
Evet.
Bir dakika anlamadım ne?
Abi şey mi ya?
Çocuk öldürüyor.
Trenden mi iniyordu adam?
Hayır.
İş makinesi dediler.
Oğlum.
Şantiye mi?
İş makinesi,
Hayır.
Ha.
Çocuğunu mu öldürüyor?
iş makinesi.
İş makinesi.
Çocuk ölmüş, evet.
Evet.
Araç ne araç? Ne kullanıyor?
İş makinesi silindir aracı mı?
İş makinesi.
Hayır.
Kepçe,
Kepçe mi?
Hayır.
Traktör.
Flatbed mi?
Hayır.
Buldozer.
Önemli mi peki bu? <laughs>
Kamyon, tır.
Evet önemli mi? Şey, Detayı?
Hayır, hayır.
Makinesi, iş makinesi.
Yani hikayenin detayı yani.
Önemli değilmiş.
Abi eziyor beyler, bakın eziyor arkadaşlar.
Buldozer mi abi?
Hayır.
Ekskavatör.
Lastikler büyük mü abi?
E, Bir dakika dur bir dakika. Ee, Eren biçer döver mi demiş. Evet.
İçeride ver. Tarlada mı?
Evet.
O zaman.
Tarlada çalışırken yanlışlıkla çocuğun birini mi eziyor?
Evet.
Adam mısır tarlasında mı çalışıyor?
Tarlada Kendi çocuğunu mu?
Evet.
Eziyor?
Mısır tarlası. Kendi çocuğu Hayır.
Adam mısır tarlasında hasat yaparken yanlışlıkla kendi çocuğunu mu doğuruyor?
E, hayır.
Yok, herhangi bir çocuğu galiba. Adam
Sorayım mı?
Sor.
Çocukları saklambaç oynarken yanlışlıkla çocuğunu mu eziyor?
Abi tek soru soru. Bak saklambaca mı hayır diyeyim, ona mı hayır diyeyim. Tek soru ya.
Hayır. Çocuklar çocukları oyun oynarken çocuklar oyun mu oynuyor?
Evet.
Amına koyayım. Saklambaç mı oynuyor?
Evet.
<laughs> Allah'ım kardeşim benim. Peki babadan mı saklanıyorlar? Bu nasıl bir psycho aile Babası bıçakla dolaşıyor saklanıyor.
İlgisiz. İpucunu bir daha okuyorum. Bir adam büyük bir araçla iner ve kendi hayatına son verir.
Tamam, ben şunu sormak
Tamam, çocuğun öldürdüğünü görünce intihar mı ediyor?
Kendi de altına
Ee, ölen
Evet.
atlıyor.
Kendi çocuğu mu?
Hikayeyi okuyorum. Bildiniz artık.
Tamam.
Adam bir çiftçiydi ve mısır etkili tarlasında biçer döver ile biçiyordu. Tam o sırada birkaç çocuk çiftçinin haberi olmadan mısırların arasında saklambaç oynamaktaydı. Biçer döverin motoru boğulduğunda sorunun sebebini öğrenmek için araçtan inen çiftçi gördüğü manzara karşısında şok oldu. İstemsizce çocukların ölümüne neden olmuştu. Durumu kaldıramayıp kendi hayatına son verdi. Biraz acıklı bir hikaye.
Ay.
Çocuk da hiç anlamıyor mu amına koyayım? Koskoca biçer döver geliyor bir çekileyim falan.
<laughs> Ya oğlum ne bileyim amına koyayım.
Şey izlemiş abi.
Hayali.
Önünü göremiyor.
<laughs> Duruyor mu abi orada?
İşte oyun aşkı.
Şimşek McQueen izleseydi bilirdi.
<laughs> Sakla yakalamayacaklar
Ata, Shade Fury.
Plana sadık kal.
Bu arada oyun garip bir şekilde hikayelerin kimisi böyle ağır veya saçma bile olsa çok tatlı zaman öldürüyor. Yani. Harbiden seviyorum bu oyunu oynamayı.
Evet.
Güzel, keyifli.
Ama hepsi böyle kendini mi öldürüyor yoksa farklı şeyler var mı?
Ee,